Merhabalar, hoş geldiniz. Şu an saat, bekleyin önce saati göstereyim. sıfır bir kırk sekiz. Çalışma saatim de beş buçuk saat. Aslında programımı bitirmedim. Sadece şu çizdiklerimi yaptım. Bu T Y T fen ve bu geometri problem kaldı ama yapmayacağım. Şu an yatıp uyuyacağım. Bugün bir tık geç kalktım. Uzun zamandır adam akıllı uyuyamadığım için uykumu aldım. Çok iyiyim bu arada. Öyle de şimdi ne yaptığımı ettiğimi göstereyim. üç dört beşten bu logaritmanın ilk beş buçuk testini çözdüm. Şu burada ÖSYM'nin iki bin yirmi iki A Y T logaritma sorusu vardı. Çok kaliteliydi. ÖSYM çok kaliteli logaritma soruyor bence. Sonra işte verdiğim iki saat burada bitti. Geri yarın devam edeceğim buradan buradan çözmeye devam edeceğim işte. Sonrasında limit çalıştım. Limitten ilk üç videosunu izledim. Normalde logaritma dizileri bitirdikten sonra geçecektim limit türev integrali ama artık dayanamadım. Öyle olunca da yani çalışayım dedim, zaten ne olacak. Böyle bir günde herhalde beş altı saat bir matematiğe gidecek. İnşallah öyle yapmayı düşünüyorum yani. Edebiyattan bu divan edebiyatının neyi bitirdim biliyor musunuz? on beş on altıyı tekrar ettim ve buraya not aldım küçük küçük kendi aklımda kalacak şekilde. on altının birkaçı da şurada. Böyle yani böyle olması verimli oluyor. Bazıları için çok şey geliyor. Çok gereksiz geliyor ama kitaptan okumak benim için bir zulüm. Kitaptan okumayacağım bildiğim için böyle kendimin anlayacağı şekilde küçük küçük notlar alıyorum. Böyle çok iyi oluyor. Sonra bugün bir de tarihe çalıştım. Bu Ramazan Yetkin'in ilk videosunu izledim. Bu ay içerisinde saçım dökülmüş anasını. Neyse. Bu ay içerisinde tarihi bitirmeyi düşünüyorum. İnşallah biter. yirmi beş küsür video, otuz küsür video falan olacak herhalde, bilmiyorum. Şu an daha ilk videonun şurasındayım. Var. Bu ilk videoyu ikinci başlayışım falan falan ve hiç bitiremedim bu videoyu. Yani hep buraya gelip bırakıyorum. O kadar sıkıyor ki beni. Ama yarın devam edeceğim. Bu soru bankasıyla beraber falan sorusunu çözeceğim. Öylelikle rafa kaldıracağım artık bir müddet bu konuyu. Sonra diğerleri daha keyifli. Onları çalışacağım. Bir de uzun zamandır problem çözmüyorum. Çözemiyorum daha doğrusu. İçimden çözesim gelmiyor. O yüzden bunu günde dört yapraktan sekiz sayfa çözerek böyle en kötü on sekiz yirmi günde bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü çok sıkıldım artık bunun elimin altında yuvarlanmasından ve çok kaliteli soruları var. Günde iki yüz saatim bunu ayıracağım yüksek ihtimalle ama yapabileceğim bir şey yok. Çok sıkıldım artık elimin altında olmasından ve T Y T matematik netlerimin de artmasına ihtiyacım var. Neyse, çok konuştum bugün de. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. İyi çalışmalar. Bay bay.